Herkese selamlar, herkese merhabalar. Çok önemli bazı konuları konuşmak için Beyza Hocam bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Beyza Hocam'ı yakından tanıyanlarınız vardır. YouTube kanalında çok güzel videolar yapıyor. Benim de önüme düştü onlar. Ben de birkaçını izlediğimde dedim çok çok güzel. Ama dedim ki belki yollar bir gün kesişir. Gençlere de bazı mesajlar vermek için bizim kanalda gelmek isterse vallahi çıktı geldi sağ olsun.
Teşekkür ederim davetiniz için.
Hocam ben önce şunu merak ediyorum. Şu anda siz neler yapıyorsunuz? Önce bir anlatabilir misin? Yani bir genç sizi şu anda izlerken ya bu arkadaş kim ki diye de bakabilir. Bu hocamız kim ki diye de bakabilir. Ne dersiniz hocam önce tanıtsanız?
Benim ismim Beyza Kazan Sümbül, uzman psikoloğum.
Hı hı.
Şu anda Minnesota Üniversitesi'nde Amerika'da beş yıllık bir doktora eğitiminin tam ortasındayım. Elhamdülillah orada e, yüksek lisansımı tamamladım ve yolum devam ediyor.
Çok güzel.
Onun öncesinde Harvard Üniversitesi'nde beş aylık bir e, çocuk gelişim laboratuvarında araştırma asistanı olarak çalıştım.
Hı hı.
Onun öncesinde de burada Türkiye'de Bahçeşehir Üniversitesi'nden mezunum. Aslında e, çift anadal yapmayı tercih etmiştim o zamanlar.
Hı hı.
Hem psikolojik danışmanlık ve rehberlik hem de psikoloji alanlarında e, lisans diploması elde ederek şu an terapistlik ünvanım ve araştırmacı kimliğimle birlikte bu alanda var olmaya çalışıyorum. İkisinin birbirini tamamladığına inanıyorum.
Çok güzel. Harika. Hocam peki siz yukarıdan hani böyle düşününce sınavı atlatmış birisiniz.
Hı hı.
Ya artık sınavdan kurtuldunuz diyebilir miyiz? Yani Türkiye'deki sınavlar falan gitti artık. Başka sınavlar var.
Evet.
Ama şu anda gençler arasında bu sınavda uğraşanlar var.
Evet.
Siz ne görüyorsunuz ilk etapta? Yani oradan bakınca hocam böyle bir şey görünüyor deseniz neleri tespit ettiniz?
Eee, hayat ve şahsi tercihlerle, hayallerle, eee, kovalanan şeyler arasında çok büyük bir dengesizlik var. Neyi kastediyorum?
Hı hı.
Öğrenci henüz bu sınav hazırlık sürecinde daha kendine ya ben ne istiyorum?
Evet.
İstediğim şeyi elde etmek için kapasitem ya da elimdeki imkanlar neler gibi soruları, öz değerlendirme sorularını sormadan dışarıda gördüğü bir takım, eee, idealize etmiş olduğu kariyerler ve hedefleri, sosyal medyanın bu anlamda rolü çok büyük maalesef, eee, seçerek evet ben burada olmak istiyorum diyor.
Hı hı. Hı hı. Evet maalesef.
Ancak oraya gitmenin ne demek olduğunu henüz hülasa edemiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla adımları çizemiyor ve koymuş olduğu hedefler gerçekçi hedeflerden çok uzak. Bu çok uzak olduğu için arada sürekli bocalanıyor ve her bocalanışta aslında bir motivasyon kaybı yaşıyor.
Evet.
Bu da çok normal aslında.
Evet.
Çünkü elde etmek istediği şey çok farklı bir yerde, kendi belki olduğu yerden.
Hı hı.
Ee, ben açıkçası bu olarak görüyorum. Kendim de oradaydım çünkü. Benim yolculuğum da çok, e, farklı başladı gibi hissediyorum. Lise son sınıftayken aslında İngilizce duyduğum iştahtan ve sevgiden dolayı İngiliz dili ve edebiyatı öğrencisiydim ben aslında.
Hmm, siz dilciydiniz yani çıkışta.
Bu, evet, ben dilciydim en azından o, o şekilde niyet alıp yola devam etmiştim.
Evet. Yani biz tamam.
Ama ardından, e, son sınava bir ay kala Bahçeşehir Üniversitesi'nin ApplyBio isimli sınavsız ve mülakatlı kabul olan bir programıyla tanışmış olduk.
Evet.
Bütün okulda böyle onun, e, ilanları asılmıştı.
Ve başvurmayı her ne kadar düşünmesem de bir matematik öğretmenim vardı. Hala kulaklarını çınlatırım. O kadar gü-, önemliydi ki rolü benim için.
Hmm.
Dedi ki Beyza, ben derslere girip çıktığımda senin mizacını az buçuk gözlemlediysem senin insanlarla ilişkin iyi.
Hmm.
Ve sen İngiliz dili ve edebiyatı okuyarak sadece tatmin olmazsın. O yüzden istersen başvur bu programa.
<chuckles> Çok güzel.
Bu programa başvurdum ve elhamdülillah, e, senato, mülakatlar ve projelerim derken bana o okuldan burs verildi. O bursun devreye sokulması içinse, e, herhangi bir eşit ağırlık işte o sınavına girip hem A Y T hem T Y T bir ücretli yerden bile kontenjana girebilsem oradaki bursum devreye girmiş olacaktı.
Hmm.
Ve ben son üç haftada, sınavı üç hafta kala eşit ağırlıktan bir anda çalışıp, e, böyle yüz seksen bin gibi bir sıralama yapıp en azından bursu devreye koymuştum.
<chuckles> Çok güzel.
O yüzden, e, ve şu anda da çok mutluyum.
Hmm.
İyi ki o bölümleri okumuşum. İyi ki o hocam beni gerçekten sadece sınava hazırlanan bir öğrenci olarak görmemiş de mizacımı da gözlemlemiş ve beni bu şekilde yönlendirmiş diyebiliyorum.
Hmm.
O yüzden biraz farklı bir rota çizmiş olduk.
Harika. Evet, evet. Rota resmen bir anda güncellenmiş ve gayet de memnuniyet içeren bir rotaya dönüşmüş bir süre sonra.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi o zaman şöyle düşünmek lazım hocam. Gençler her, hepsinin karşısına böyle bir kıymetli hoca çıkmıyor.
Hı hı.
Hani uzaklardan videolarla bunu yapmak çok çok zor. Siz de bilirsiniz hocam.
Tabii, tabii.
Peki onu bulamayan bir genç olsaydınız, şimdiki donanımınızla nasıl bulmayı düşünürdünüz?
Hı hı.
Yine üç hafta var sınava. Öyle bir hoca çıkmamış karşınıza ama aynı Beyza hocam ilerliyor.
Hı hı.
Ne yapardınız şu anki donanımınızla?
Bazen evet o imkanlar olmayabilir dediğiniz gibi.
Hı hı.
O insanlarla tanışamıyor da olabilir ve bazen yola başladığımız şekilde bitirirken, bitirirken de bulabiliriz.
Evet.
Orada ben açıkçası yolun sonunun orada olmadığını hatırlatmakta fayda olduğunu görüyorum. Neyi kastediyorum?
Hı.
Öyle başlandı. Belki bir süre hiç kimse yol göstermedi ve bir şekilde yollara girildi. Herhangi bir üniversitenin herhangi bir bölümündeyiz.
Tamam. Mesela İngiliz Dili Edebiyatı okuyorsunuz Kayseri'de.
Evet. Evet.
Tanıdık geliyor mu?
Olabilir.
<chuckles> Oradasınız mesela.
Olabilir. Şu, memnun muyum? Bu soruyu bir insan hayatının her kertesinde kendisine sorabilir. kırk yaşına da gelse, üniversiteye yeni de yerleşmiş olsa, bir sürü fedakarlık da yapmış olsa her zaman kendinize şunu sorabilirsiniz.
Tamam.
Memnun muyum?
Memnun muyum?
Ve cevabı hayır da olabilir. Bu hayır cevabından korkmamak gerekir.
Hı hı.
Cevap hayırsa ne yapacağız? Peki o zaman rotamı tekrardan yenileyebilirim.
Çok güzel.
Bazen geç kalmaktan, bir şeylere yetişemiyor olmaktan çok korkuyoruz gençler olarak. Evet, ben on sekiz yaşındayım, mezun olacağım, şu yılda şu sınava gireceğim, ondan sonra mı? Üniversiteden mezun? Hayır.
On numara.
Baktığımız zaman şu an dünyada bir kere çok anlamlı işler yapan kişilerin bütün o yaş skalasının dışında, e, çok çok dışında rotalara cesaret edebildiğini görüyoruz.
Çok dışında değil mi hocam? Hı hı.
Cesaret konusunda bu kadar cimri davranmamalıyız. Ben şu an doktora sınıfımda otuz altı yaşında bir adamla aynı dersleri görüyorum.
Aa, güzel.
Neden?
Hı hı.
Kendisi çünkü çok güzel ilerlemiş ilerlemiş ama bana yetmiyor demiş ve otuz altı yaşında benimle birlikte aynı doktora programına giriyor ve aynı dersleri alıyor.
Hmm.
Şimdi bu adamın kafasında şöyle bir, e, çizelge olsa, ben otuz altı yaşımda artık rotamı değiştiremem.
Evet.
Artık sadece işte aile babası olacağım ve mesleğimi eda edeceğim. Mutlu olsam da olmasam da dese.
Artık mutsuzum ilanı aslında bu, değil mi?
Evet, evet. O yüzden ben orada, eee, esnekliğin çok önemli bir beceri olduğunu görüyorum. Evet, insanlar, doğru insanlar temas etmeyebilir ama bazen büyüdükçe o doğru insan bizim kendi iç sesimiz olur.
Hı hı. Aa, bu çok güzel. Bunu baştan söyleyebilir misiniz hocam?
Orayı dinleyebilmek.
Bu çok güzeldi.
Doğru insanlar, doğru yolu gösteren insanlar her zaman karşımıza çıkmayabilir ama bazen o doğru insan kendi iç sesimiz olur.
İç sesimiz. Aa, güzel.
Çünkü günün sonunda her zaman o iç ses aslında. Kişi en çok kendisi bilir. Kendiyle temas ederse ben neyi iyi yapabiliyorum, neyden hoşlanıyorum, neyden hoşlanmıyorum, aslında hayalim ne, buraya çıkabilirim aslında, o zaman bana yardım edecek insanları nasıl bulabilirim gibi.
Çok güzel. Harika.
Öyle.
Valla siz anlatırken ben kendimi de böyle gözden geçirdim. Ben Erciyes Üniversitesi'ne gitmiştim.
Hı hı.
Oradaki bölümümle alakalı da e, ya baktığımda memnun muyum? Hayır cevabını aldığımda bu rotayı değiştireceğim. Hatta üniversiteyi bırakmayı da düşündüm ben o dönem.
Hı hı.
Ya da dö- bırakıp geri mi dönsem acaba?
Hı hı.
Baktım şartlar el vermiyor. Dedim bitireceğim burayı. Üniversiteyi bitirirken de dedim abi bu bölümle alakalı bir iş yapmak istiyor muyum? O da hayır. Ben bu rotayı komple değiştireceğim.
Hı hı.
Ve şükürler olsun aradan on üç on dört yıl geçmiş yani ve çok da güzel bir rota olmuş. Arada ben de sorguluyorum arada. Doğru yerde misin?
Evet.
Doğru bir iş yapıyor musun? Vesaire. Orası çok güzeldi hocam.
Evet.
Peki o iç ses dediniz ya ama kendinize temas ederek.
Evet.
Şimdi sınav süreci belki sıkışıkta olan gençler bunu çok yapamıyor.
Evet.
Biraz daha uzun vadede düşünürsek, yani sınavına bir buçuk yıl olan bir genç düşünün ya da iki yıl olan, üç yıl olan nereden başlayacak?
Hı hı. Hı hı.
Yani bu oturup bir yerde evet ya bir mum yaktım ve onu izleyerek mi, ağaçla işte bir ormandayım ve biraz tefekkür ediyorum. Bu ne yapacak hocam? Orayı kimse anlatmıyor çünkü bize.
Ben açıkçası her zaman bu dünyanın, eee, şimdi söyleyeceğim çok, eee, böyle harsh, sert gelebilir ama toprakla sonlanacağını kendime sık sık hatırlatan bir insanım. Ve belki bir üniversite öğrencisi bu kendini çok sık hatırlatmayabilir ama günün sonunda hepimiz aslında varoluşsal olarak, eee, bir mutmainlik çabasındayız.
Hı hı.
İster bu on altı yaşında olun, ister otuz altı, gü-, günün sonunda kafanızı yastığa koyduğunuz zaman insana şu soru geliyor: ben bu hayatla ne yapıyorum?
Evet, tabii.
Ne yapacağım?
Çok güzel. Neden?
Nereye gideceğim? Neden bunu yapıyorum? Yani gidip de siz şimdi, e, sadece bir ne bileyim mühendislik fakültesini idealize ettiyseniz o mühendislik fakültesinin biteceğini de, e, hatırlatmanız gerekecek ve ondan sonra ne olacak? Yani bu arayışta önemli olan ne?
Evet, evet, evet.
Ben kendime her zaman bunu, lise öğrencisi de olsam tabii o zamanlar tabii ki insan bunu bu kadar hatırlayamıyor. Bunu hatırlatacak insanları çevremde bulundurmaya çalışıyordum.
Çok güzel.
Benim üst yaşımdan insanlar olabilir, bir hoca figürü olabilir aynı şekilde öğretmen anlamında ya da farklı belki bir üst dönemim olabilir. Ya ben bu adamın dışarıdan hayatına baktığım zaman sadece tamam. Yani evet işini güzel yapıyor, güzel çalışıyor ama başka hedefleri de var bu insanın deyip yanlarına takılıyordum, tanışmak için ilk adımı atıyordum, utanmıyordum o konuda.
Hı hı.
Hiç bilmediğim bazen işte kültür faaliyetleri oluyordu, belediyenin yaptığı etkinlikler.
Hmm.
Oraya gidiyordum bir hocayı çağırdıklarında. Hocam ben böyle böyle tanışmak istiyorum, şöyle şöyle hani bir sorun var, nasıl sorabilir miyim?
Çok güzel.
Soruyordum, onlar söylüyordu. Zaten hiçbir zaman tek başımıza bir yerlere gelemeyiz. Bir kere bunu da, e, çok artık anlamamız lazım, içselleştirmek lazım.
Evet, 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 evet.
Çok güzel söylüyorsun. Son yıllarda bireysel, bireysellik çok zirveye çıktı ya hocam. Hani kimseye ihtiyacım yok gibi.
Evet, evet.
Ama baştan dediğiniz şey çok kıymetli.
Evet.
Yani orada iletişimi doğru kurmak, bundan çekinmemek, cesareti doğru yönetmek ve orada herhalde ilk temas böyle başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Doğru insanlarla bir olmak.
Evet. Kesinlikle.
İkinci sırada o zaman insanlardan bize gelen bilgiler mi diyelim, artık boyanmak mı diyelim onlardan, değil mi?
Hı hı.
Yavaş yavaş değişim geliyor. Buna o zaman direnç göstermeyeceğiz.
Hı hı.
Çünkü bazen direnç gösteren de çok gençlerle karşılaşıyorum.
Kesinlikle.
Çünkü Instagram rol modelleri öyle yaşamıyor.
Hı hı.
YouTube rol modelleri öyle yaşamıyorlar. Orada bir sanki tezatlık başlıyor.
Evet.
Biliyor musun? Katılır mısınız hocam?
Çok katılıyorum ve bu son zamanlarda benim de sık sık düşündüğüm bir mevzu. Değişimden neden bu kadar korkuyoruz? Değişim ne demek aslında? Bazen çünkü aile içinde bile kendi mesela hayatınızda belki deneyimlemişsinizdir.
Değil mi?
Çocuk mesela bir karar alıyor, atıyorum ben artık şu davranışla hemhal olmayacağım ya da ben artık şöyle bir karar aldım, böyle bir çalışma disiplini var.
Evet.
Ve aile bunu gözlemliyor mesela, klasik bir böyle televizyon ve meyve tabaklarının olduğu bir ortamda. Ya hayırdır sen önceden böyle değildin, ne oldu sana bir? Mesela. Şimdi burada ne? Bir kere aileden biz bunu zaten görüyoruz.
Evet.
Değişime direniş, değişimi yakıştıramama çocuğuna.
Hmm.
Bir kere buradan da başlamak lazım. Bazen sadece çocuğun omuzlarına yükleyemeyiz.
Çok güzel.
Biz aile olarak nasıl telkinlerde bulunuyoruz? Neyi normalleştiriyoruz? Ee, aile böyle geldiği zaman çocukta şu şemanın oluşması çok normal. Aa, hani değişmek demek ki kötü bir şey, o kadar da iyi değil. Halbuki hayır, değişmek çok güzel bir şey. Değişmek çok elzem bir şey.
Çok güzel bir şey.
Her zaman şu metaforu kullanırım. Kur'an-ı Kerim'de de direkt böyle geçer. O yüzden ben onu da her zaman çok kendime metafor olarak almayı da tercih ederim. Ama göller ve denizler mesela.
Hı hı.
Baktığınız zaman şu an Amerika'da bizim bulunduğumuz eyalette on bin tane göl var mesela. O gölleri bazen hususi oturup böyle gözlemlerim ve akışkan bir tarafı olmadığı için, hep aynı kaldığı için bütün o pislikleri, irinleri, şu bu her zaman kenarlara bitişir.
Hı hı. Hmm.
O göl böyle bulanıklaşır. Hiçbir hareket yoktur çünkü orada. Bir değişim yoktur, bir akış yoktur. Ama bir deniz öyle değildir mesela. Okyanus her dalgayla birlikte oraya yenilendirir, berraklaştırır. Hareket vardır çünkü.
Çok güzel.
O yüzden bu hareketi, değişimi lütfen, e, izleyen arkadaşlarımız böyle görsün. Bir gün siz kalkıp yataktan ben artık evet bir şeyleri değiştirmek istiyorum gibi bir cümle çıkabilir ağzınızdan. Evet, kimi zaman çok radikal gelebilir kulağa ama niyet almak bazen böyle bir şeydir. Aniden olur.
Süper.
Beklemenize gerek yoktur mesela. Ee, bu motivasyonla alakalı çok öğrenciler soru sorduğu zaman hocam ne yapacağız şu bu. Geldi mi şu an aklına? Harekete geç, bir şey yap. Karınca misali bile olsa o an bir şey yap.
Çok güzel.
Mesela daha hızlı Instagram'ı kapatmak. Bu bir hedef olabilir o gün için sana.
Hı hı.
Daha sonra üstüne ekleye ekleye gidersin.
Süper. Çok güzel. Yani o zaman şuna da ikna olacağız. Allah'ın yaratma sanatı hala devam ediyor ve fırsatlar hala yaratılıyor. Bir sanki şey gibi değil mi hocam?
Aynen öyle.
Bütün kapılar kapandı, gitti ve orada bir şans vardı.
Aa.
Şans diyoruz ona da. O şansı da kaybettik.
Hı hı.
Halbuki o nasip de varsa yine çıkacak karşımıza orada.
Hı hı.
Sadece orada bir fragman gördük ve bir onu bekleyeceğiz.
Kesinlikle.
Buradaki kısmı o zaman biraz sanki beslemek lazım değil mi? O iç teması yaptık ama kendimiz kendimize yetmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlarla bir aradayız ama herhalde burada manevi o taraftan da bakmak zorundayız diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Sizin de çünkü o kanaldaki videolarınızı gördüğümde ben bunu hissettim. Evet ya, burada bir bakış var.
Bu bakış sadece sıradan bir bakış değil. Yani ulvi bir bakış, manevi, derinden bir bakış.
Hı hı.
O konuda gençleri nasıl görüyorsunuz hocam? Son olarak onu da sorayım ben. Çünkü oraya da bir derdimiz var gibi. Ben öyle hissediyorum.
Tabii, tabii. Eee, hayatlarımız çok kalabalık. Sadece gençler de değil. Şu çağın insanı olarak hayatlarımızda çok gürültü var ve çok kalabalık var ve çok fazla boş iş var.
Hı hı. Evet, maalesef.
İçi boş. Bir şeyin içinin boş olduğunu nasıl anlayabiliriz? Eee, hemhal olduktan sonra hemen bitiminde, eee, hatırlayabiliyor muyum ne yaptığımı?
Hmm. beş saat ekran kaydırma gibi mesela.
Ya da bir şey öğren... Evet, şimdi tam olarak onu bir şey yapacaktım.
Boş. Kocaman boş.
Aslında kendinizi zibilyon tane içeriğe maruz bırakıyorsunuz ve beyniniz, o algılarınız onu alıyor ama beş saatin sonunda ne yaptım ki ben?
Evet.
Ya da mesela bir arkadaş ortamındasınız, buluştunuz.
Bitti. Hadi bakalım.
Zannediyorsunuz ki Aa, ben gün boyu çok, e, kafamı işte testle şey yaptım, biraz rahatlayayım arkadaşlarla. Konuştum, oradan kalktıktan sonra ne oldu? Ben aslında hiç üstüme satın almamam gereken saçma dertlerle mi kalktım o masadan?
Evet, evet, evet.
E, saçma gündemlerle mi kalktım? Yoksa gerçekten beynimin rahatladığını hissediyor muyum? Şimdi eğer bu ikinciyi diyemiyorsa insan, hala yorgunluk halindeyse o zaman o boş iştir.
Çok güzel, çok güzel.
O boş işleri kaldırdığımız zaman ve biraz yalnızlaştığımız zaman, burası ben her zaman her yerde altını çizmeye çalışıyorum. Kasti ve anlamlı bir yalnızlık arayışında olmalı öğrenci.
Çok güzel.
Ne zaman, hangi etapta olursa olsun. Ben demiyorum ki sınav öğrencisi kendisini izole etsin, orada depresyon, hayır, asla böyle değil.
Hı hı.
Anlamlı yalnızlıklar ve anlamlı birliktelikler kurarak siz bu süreci en iyi yönetirsiniz. Çünkü o anlamlı yalnızlıkta aslında o manevi olan ulvi tarafın bakış açısını kazanırsınız. Anlamlı birlikteliklerle de aslında hedefinizi kendinize hatırlatan bir ayna bulmuş olursunuz.
Çok güzel.
İnsanların birbirine görevi budur, aynadır.
Hı hı.
Ama ben iyi bir şey görmek isterken ayna niyetine takıldığım birisi bana hiç olmadık şeyler, benim kalbimi, ruhumu, zihnimi meşgul eden şeyler verince benim zaten burada büyük bir meşguliyetim var.
Daraltan değil mi?
Hedefime giden yolda zaten zorlanıyorum. Neden bir de arkadaş grubum ya da farklı tercihlerim, seçimlerim beni yorsun? O yüzden bu bence.
Çok güzel. Süper. Vallahi çok güzel oldu hocam ya.
<chuckles> İnşallah.
Yani ben şöyle bağladığımda birbirine, evet, bir genç bunları böyle adım adım yapmaya çalışsa ve elindeki ekranla olan bağını herhalde ilk oradan başlayacak gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet, evet.
Çünkü gürültü dediniz ya, sadece trafik gürültüsü değil, sadece evdeki üç kardeş, beş kardeş değil.
Asla. Tabii.
Asıl derdimiz herhalde şurası. Çok net bir şekilde sosyal hesaplar, müzikler, her yerden gürültü var.
Kesinlikle.
Ben hatta gençlerde şeyi çok fazla görüyorum artık hocam. Boşluk kabul etmiyorlar hayatlarında. Yani ufacık bir yol yürürken bile hep müzik dinleme, ufacık hamlelerde bile hep müzik, arka planda video vesaire vesaire.
Hı hı.
Herhalde orayı biraz durdurmak lazım değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hocam çok teşekkür ederim ya.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi gençlere en azından burada hem kariyerleriyle alakalı hem sınavlarıyla alakalı şöyle bir nefes aldıracak bir video oldu diye düşünüyorum.
<chuckles> İnşallah.
Ee, inşallah arkasından da bence mutlaka gençler Beyza Hocam'ın YouTube kanalına kesinlikle bakın.
İnşallah.
Çok güzel videolar var. Instagram'ına mutlaka bakın. Eminim böyle nasibinize düşen birkaç tane damla çok güzel şeylere vesile olabilir.
İnşallah.
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.